Sizdeyim arkadaşlar. Lan. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hı. Tamam. Abi kalkma. Ya bir dakika ya. Umarım kasmaz. Abi bir dakika. Bu değilmiş. Evet arkadaşlar. Şimdi her zaman gibi chestleri kasacağız ama yüzde sekiz şarjım olması nedeniyle öldüğümde direkt kapatacağım. Yani direkt şey yapacağım. Onun için bana biraz saygı bu arada. Şeylerin parlaklığını açtım bayağı. Yani eskiden böyleydi ya, şimdi böyle. Böyle. Düşün bak. Eskiden böyle oynuyordum. Şimdi böyle oynuyorum. Evet arkadaşlar bakın. Size bunu, bu mavi biri. Normal Minecraft. Bu sarı biri. Şu mavi ve iğrenç biri. Bu P G. Bu mavi ve kötü biri. O kesinlikle kötü biri. Bu biraz çok, bu biraz daha iyi. O. V P'in yazılışına kesin. Bak. Uy. Uy. Evet. Gördünüz. Burası da beyaz bir. Evet. Toprak bir mor. Bu da mavi. Göstereyim mi? Bu. Ama bu da mavi. Bu beyaz. Yani normal iç görünüşleri. O bir demir balta. Bu arada sesler geliyorsa özür dilerim. Hemen bir kapıyı kapatayım da ben. Oh. Anne de oyuncak dağıtmış. Tamamen kapatmıyorum arkadaşlar, yoksa babam kızıyor. Sesler geliyorsa özür dilerim gerçekten sizden. Ee, eski videolarımda çok hızlı mı konuşuyorum? Yorumlara belirtiyorsunuz. Belirtmez. Of. Oha.
Abi. Çakmak. Yes. Yakacağım adamı ben. Hayır. Söndüm. O demir balta ve zırh. Tam, tam da istediğim gibi. Demir balta, taş kılıç. O neydi? Abi kim vuruyor? Lan lan yakıyor. Etrafı yakıyor adam. Lanet olsun ya. Ay gitti mi? Kendini killedi lan adam. Yani oyundan çıktı. Ay lanet olsun. Şu V P mi yapsak acaba? I know my goodness. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Muhtemelen en kısa videom olacaktır. Çünkü yüzde altı şarjım kaldı. Gerçekten yüzde altı. O zaman kolay bir şey oynayalım, durun. Yani o zaman kolay bir şey oynayalım. Mesela silip oynayalım. Hop. Baya. Gir bakalım. Girsene. Nasıl zor girdim. Şimdi dur, ne oynayalım? Kürek. Yok lan, kazma oynayalım, kazma. Ya ne oynayacağımızı bilmiyorum. Yok da pasta oynayalım. Aynen pasta oynayalım. Ben hemen şey yapmayacağım. Notch'u da bu adam da Notch gelmiş. Şuraya gir. Girsene. Hı. Ay burası şey mi ya? Ben burayı şey sanıyordum. Öldünüz oğlum siz. Herobrine. Din. Oha. Ya lanet olsun. Videomuzu burada bitirelim. Silip de oyunun hatta videomu burada bitiriyorum arkadaşlar. yüzde altı şarjım kalacak birazdan. Ee, çok az bir şarjım kalacak. Baba mama. Neyse arkadaşlar, bu videomuzu bitiriyorum. Ee, muhtemelen ya yüklerim ya yüklemem. Salak ya. Abi videoyu bok ettin ya. Abi niye küfür ediyorsunuz? Niye küfür ediyorsunuz? Bir ya.